Dirilme ve diri kalmanın yolu, onunla münasebetin güçlülüğüyle, kuvvetiyle, derinliğiyle, eski ifadesiyle diyeyim, mebsuden mütenasip, doğru orantılı dedikleri bir şey bu. Ne kadar alıp verdiğiniz soluklarda onu solukluyorsanız, hüve nüktesinde de o ifade ediliyor. Her nefes alış ve verişte bu insiyaki oluyor. Siz hiç farkına varmadan karbondioksit atıyor, oksijen alıyor, hayatınızı devam ettiriyorsunuz. Çok ayarlı, çok dengeli. Ne fazla ne eksik. Yerin derinliklerine inseniz ölürsünüz. Fezanın yukarılarına da çıksanız yine ölürsünüz. Nefesiniz kesilir. Her şeyi dengeli olarak vermiş ve iradenizin dışında bedava, beş kuruş harcamadan, eğer o yok olsa bir damlası için hayatınızı verirsiniz. Bu oksijenin bir bardağı için hayatınızı verirsiniz. Bedava veriyor. Bu onu gayri iradi olarak yapıyorsunuz. Gayri iradi olarak yaptığınız o lütuflar karşısında iradi olarak her nefeste bir iki kere Allah demek gerekmez mi? Evet, belki düşünmemişsinizdir. Süleyman Çelebi, her nefeste Allah adın di mudam, Allah adı ile olur her iş tamam diyor. Sadi Gülistan'ında ve bir her nefes du şükür vacib es diyor. Her nefeste insana iki şükür vaciptir. Çıksa girmesi ölürsün. Çıkmasa yine ölürsün. Senin hayatını Allah bir nefeste iki defa bağışlıyor.
Her oturuş kalkışta, her nefes alışverişte onu mülahazaya almak. Bir yönüyle soluklarımıza hu rengini işlemek. Nefeslerimizi hu rengiyle süslemek. O, ene değil, bir manada nehnü de değil, ben de değil, biz de değil. Hu demek. O niyetle, o azimle, iradeniz olmadan o eltaf-ı sübhaniye'ye karşı iradeyle böyle bir mukabelede bulunmak. Kaldı ki mesele sadece nefes alma, nefes vermeden de ibaret değil. Size bir yönüyle sizi o minnet duygusu adına tembih etmek için demiyor mu? Elem nec'al lehu ayneyn ve lisanen ve şefeteyn ve hedeynâhun necdeyn amma felaktahamel akabe felaktahamel akabe. Sarp yokuşta kala kaldınız. Ne gözün kadrini bilebildiniz, ne dilin ne de dudağın kadrini bilebildiniz. Bilebilip de o nimetler karşısında Allah'ın size verdiği şeyleri ona muhtaç olanlar yolunda neyse ihtiyaçları karşısında infak etmediniz. Öyle bir irtibat. Ne vermez ki insan o gözler yerine? Şeriat göz için insanın gücü nazarı itibara alınarak bir kıymet takdir etmiş. Evet, bir gözün kıymeti elli deve demiş. Yani elli tane Ferrari. İki gözün kıymeti yüz tane Ferrari. Bu gözün kıymeti demek değildir. Beşer takatı, gücü, imkanları nazarı itibara alınarak o mevzuda bir yönüyle mesele minimize eder, edilerek hukuki sistem içine konmuş. Yoksa gözün kıymeti değil. E onu vermiş, bedava vermişti. Düşünün yani, konuşma kabiliyetiniz olsa ama dil olmasa. Hiç düşündünüz mü? Dil olsa da dudaklar olmasa kaç harfi çıkarabilirsiniz? Ve ses telleriniz olmasa, gırtlağınız olmasa ve her birisi öyle bir nimet ki yok olduğu zaman Pehlülidane'nin Harun Reşit karşısında Benim servetimin kıymeti dediği zaman derler menkıbe bunlar. Yine meseleyi aslına değil faslına bağlayarak değerlendirmeye bakmak lazım. Servetim, servetim. Senin servetin bir bardak su kıymetinde bile değildir. Nasıl olur öyle? Kocaman servet. Abbasi serveti. Efendim, sen o bir bardak suya muhtaç olsan ve dünyanın hiçbir yerinde bulunmasa, susuzluktan öleceğin zaman sana deseler ki bütün servetini verir misin bu bir bardak su karşılığında? Tabii veririm diyor. Onu yudumladıktan sonra çıkarma imkanı olmasa, hani prostatlılar kısmen bunu görüyor, duyuyor ve yaşıyorlar. O bir bardak suyu içsen de dışarıya çıkarma imkanı olmasa, deseler ki çıkarma yolunu biliyoruz ama bütün servetin verir misin? Veririm. İşte senin servetinin kıymeti bir bardak su diyor. Bir menkıbe. Fakat menkıbeden alınacak ders önemli. Menkıbelerin ifade ettiği şeyler de zaten faslına bağlıdır. Cereyan etmiş veya etmemiş meseleyi ona bağlamamak lazım. Şimdi Allah Celle Celaluhu lütfettiği bu şeylerin hepsi Hazreti Pir'in ifadesine bağlayarak onu noktalayalım. Ubudiyet neticeyi nimeti sabıkadır, mukaddimeyi nimeti lahika değil diyor. Evet, biz mükafatımızı kat katıyla almışız. Bundan sonra yapacağımız şeyler ona karşı mukabelenin öşrü bile olamaz. Hatta öşrü meşarı deyin, o da yüzde bir yapar. Sadece onda biri değil de onda birin onda biri bile değildir. Çünkü yok olmada kalmamış, var olmuşuz. Cansız kalmamış, canlı olmuşuz. Hayvan olmamış, insan olmuşuz. İnsan olmakla kalmamış, Müslüman olmuşuz. Ona binlerce hamdü sena olsun, zerratı kainat adedince diyen daha çok. Hayır, bir adedi ilmillah ve bir adedi malumatillah. Allah'ın ilmi ve malumatı ölçüsünde ona hamdü sena olsun. Sonra Hazreti Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve sellem ümmet olmuşuz. Bunların her birerleri için insanın bin sene ömrü olsa, o ömrünü bunlardan biri için ver deseler insan verir. Ve işte insan böyle nimetler altında o zatu ecellu alaya hamdü sena ile minnetle iki büklüm olma durumundadır.
Şimdi her nefeste Allah adın dimudam, Allah adıyla olur her iş tamam. Yerine oturuyor mu, oturmuyor mu? Sadi'nin sözü ve bir her nefes estu şükür vacip est. Her nefeste iki şükür vaciptir, farzdır. Oturuyor mu, oturmuyor mu? Böyle bir mükellefiyetimiz var. Fakat o mükellefiyeti, o vazifeyi, bize düşen o vazifeyi, onun hakkı olan bizim de sorumluluğumuz kategorisi içine giren o vazifeyi bir tamamıyla Cenab-ı Hak rahmetinin enginliğiyle bizden istemiyor. Teklifi mala yutak yapmıyor. Meseleyi altından kalkılmaz hale getirmiyor. Yaşanabilir çerçevede. Ne olur yani bir taraftan farz, vacip, sünnet, müstahap, adab, Hazreti Sahibi Şeriat Aleyhi Zişan Efendimizin bize emanet ettiği şeyleri onlara hıyanet etmeden bir tamamıyla yerine getirmek şeklinde vazifelerimizi yapmak. Sonra da niyetlerimizle esas gerçek derinliğe ulaşmaya bakmak. Nefes aldık, alıp verirken ne olur hu mülahazasını aklımıza alsak. Hu yine. Hu. Hu nüktesi aslında derindir. Kemale aczimle itiraf edeyim ki ben anlamadım. Fakat ben önemli bir akademisyenden, sizin de tanıdığınız bir akademisyen, benim çok sevdiğim, canım gibi sevdiğim bir akademisyenden dinlemiştim. Ali Fuat Hoca demiş ki, Hazreti Pir-i Muğan, Şem-i Taban, Ziya-i Himmet'in hiçbir asarı, o asarı bergüzidesi olmasaydı, hüve nüktesi yeterdi onun için. Keşke diyorum ben de onun gibi anlayabilseydim onu. Evet, onu işaretleme esasen. Nazarları ona çevirme. Hep ona baktırma. Hep onu soluklamayı salıklama, soluklamayı salıklama.